Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve cealena minel müslimin.
Amin.
Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah.
Amin.
Şefaat senden ya Resulullah.
Amin.
Nasibi cennet, devamı devlet.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmet.
Amin.
Ömürlerimiz uzun olsun. Rızkımız bol olsun. Amellerimiz salih, imanlarımız kamil olsun.
Amin.
Bu sofrayı hazırlayanların ölmüşlerine rahmet olsun.
Amin.
Ya Rab, şu vakitte yapılan dualarımız makbul olsun.
Amin.
Allahümme zid ve la tenkus.
Amin.
Seyyidina Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi. Dilşah Özkan, Eset Özkan, Haşim Özkan, Maşallah Askan, Celal Özkan, Aziz Tekin, Ömer Tekin, Hüsra Tekin, Merhum Cuma Tekin çocukları, Harun Özkan, Rukiye Angay, Memur.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi bunlar ölmüş. Bu ölenlerin senin cennetine girmesi için Cuma ve Mevzi Tekin'in ailesine huzur, bereket ve hayır Fevzi Tekin devası.
Amin.
Murat Özçelik, Rıza Koşar, Furkan Koçyiğit, Selam Yiğit, Özcan, Özcan Özçelik, Ozan Bal, Dursun Kaya, Yücel Adıyaman, Harun Koçyiğit, Orhan Adıyaman,
Amin. Amin. Arafat istersen al. Yemedin.
Rojda
Bobo, Arafat.
Hasan Çelik, Ya Rabbi burada ölenlerin hastaları
Amin. Amin.
şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Ölenlerin cennetine girmesi için El Fatiha mesela.